Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'te kadın siyasetçilerle birlikteliğimiz devam ediyor. Şimdi Ordu'ya gidiyoruz. Sevgili izleyiciler, karşınızda Cumhuriyet Halk Partisi'nden Ordu İl Kadın Kolları Başkanı Sayın Nilgün Yılmaz var. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Merhabalar Naime Hanım, hoş buldum. Çok teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Ne demek? Her zaman. Sayın Başkan, yarın 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Tabii Türkiye açısından, dünya açısından çok önemli. Hikayesi de son derece dramatik ama bir taraftan da Türkiye'de kadınlar da hala var olma çabasını sürdürüyor. Şimdi 8 Mart'la ilgili olarak sorunlarımızı, sıkıntılarımızı kadın anlamında elbette konuşacağız ama öncelikle Ordu İl Kadın Kolları olarak neler yapıyorsunuz? Nasıl bir hazırlık yaptınız? 8 Mart'la ilgili hazırladığınız programda neler var? Önce sizden onları alalım. Ondan sonra da Türkiye'nin genel problemlerini konuşalım.
Elbette. Biz Ordu İl Kadın Kolları ve 19 ilçemiz var Ordu'nun. İlçe başkanlarımızla beraber ortak bir basın açıklamamız olacak. Onun akabinde biz sahada yapacağız basın açıklamasını.
Hı?
Basın açıklamasının akabinde bir ikramlarımız olacak. Ramazan dolayısıyla akşam orada kalabalık bir ortam olacak çünkü meydanda yapacağız. Şehir merkezinin meydanında yapacağız. Bir ikramlarımız olacak. Orada daha çok emeklilerin ve orta gelir vatandaşlarımızın genelde
Yararlanması için herhalde.
oturduğu yerler. O yüzden bir ikramımız olacak.
Yine enteresan, yine emeklileri, ihtiyacı olanları düşünüyor. Kadının bakış açısı, perspektifi, değil mi? Kendinizde özel bir akşam organize edebilecekken örneğin, değil mi?
Evet, evet.
Yine
Kesinlikle dediğiniz şekilde, kesinlikle dediğiniz şekilde.
tamam.
Çünkü en azından bir nebze de olsun bahanesi olmasını istedik. Biz kadın arkadaşlarımızla, yöneticilerimizle beraber ortak bir karar verdik bu konuda. Böyle bir şeylerimiz olacak. Onun akabinde biz Ordu Kadın Platformu olarak başarılı çalışmalara imza atıyoruz. 9 bileşenden oluşuyoruz. Bir yürüyüşümüz olacak, kadın yürüyüşümüz olacak. Her sene yapıyoruz. Onun akabinde de tekrar bir basın açıklaması yapacağız hep beraber.
Renkli bir yürüyüş oluyor. Ulusal medyada da çıkıyoruz Ordu Kadın Platformu olarak da. Etkinliklerimiz bu şekilde olacak. Kadın girişimcilerimiz var. Onları ziyaret edeceğiz. Kadın muhtarlarımız var. Onları ziyaret edeceğiz. Bu şekilde bugünü tamamlıyoruz. Yarın da devam edecek. Biz bir hafta boyunca yapalım istedik. Hani bir güne sığdırmak istemedik programlarımızı.
Aha, ne güzel.
Yarın da bizim merkez ilçemizin ilçe kadın kolu başkanımızın bir projesi vardı. Serbest kürsü yapacağız parti il binamızda. O kürsüde kadın arkadaşlarımız kürsüye çıkacaklar.
Aha.
Ne yapmak istiyorlarsa şarkı söyleyebilirler, fıkra anlatabilirler, anılarını paylaşabilirler. Gelecekle ilgili planlarını konuşabilirler, çocuklarından bahsedebilirler. Serbest kürsü, ne istiyorlarsa onu konuşacakları bir ortam yaratacağız kadın arkadaşlarımıza. Hafta içerisinde de yine ziyaretlerimiz olacak. Yani bir haftaya yayan bir programımız olacak. Kadın programı.
Çok, çok güzel hazırlanmışsınız. Çok özel, çok dikkate değer. Anladığım kadarıyla son derece renkli ve yani en özel tarafı da yaratılışından galiba kadın milletinin kendinden önce hep etrafını düşünmesi, hep çevresini düşünmesi.
Evet.
O minvalde de bir program silsilesi şeklinde organize edilmiş. Çok tebrik ederim. Ne güzel şeyler duyduk sizden. Şimdi tabii gelin Türkiye'ye, Sayın Başkan, Türkiye'nin hem kadına yönelik şiddetle ilgili hem kadın haklarıyla ilgili önemli sıkıntıları, sorunları var.
Çok teşekkür ederim.
Ordulu kadınlar haklarının farkındalar mı? Öncelikle onu bir sorayım. Biz tabii kadın hakları konusunda Mustafa Kemal Atatürk'ü, Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ü anmadan edemiyoruz. Dünyada hiç kimse bazı şeylerin farkında değilken bize hediye ettiği şeyler var çünkü kadınlar olarak. Onu da almış olalım ama öncelikle kadın hakları ile ilgili geldiğimiz durum, içinde bulunduğumuz durum nedir ve ordulu kadınlar haklarının farkındalar mı?
O konuda biraz şanslı bir iliz zannedersem. Ordulu kadınlarımız bayağı bilinçli bu konuda. Kadın cinayetleriyle sarmal haldeyiz. Türkiye'de en büyük sorunu kadın cinayetleri olarak görüyorum ben şu aşamada kadınlar açısından. Ordu'da da biz ilk Ceren kızımızı kaybetmiştik. Cinayeti kurban vermiştik. Ordu için çok büyük bir infial yaratmıştı bu konu. O konuda Ordu ilk defa bir şeyle karşılaşmıştık. Bir kadın cinayetiyle karşılaşmıştı. Ve bir kenetlenmişti Ordu halkı o zaman. Biz yürüyüşler yaptık. O konuyla ilgili aileyi yalnız bırakmadık. Ama tabii bu şey olmadı.
Onun sonrasında iki kadın cinayeti daha işlendi Ordu'da ne yazık ki. Yine ailelerimizin yanında olduk. Davalarını, duruşmalarını arkadaşlarımızla beraber takibini yaptık. Sonuç alıncaya kadar ailenin yanında olduk. Hala ailelerle ben görüşüyorum. O üç aileyle de irtibat halindeyim. En büyük sorunlardan bir tanesi Türkiye'nin kadın cinayetleri olduğunu düşünüyorum. Bu ekonomiye de dayanıyor tabii ki. Ekonomik kriz içerisindeyiz. Biz de şehrimiz de aynı şekilde. Bizim bir ürünümüz var, fındık. Fındığı olmayan aile yok gibidir Ordu'da. Ama baktığımız zaman o kadar çok emek veriliyor ki emeğimizin karşılığını alamıyoruz. İşte emek sömürüsüne karşıyız. Biliyorsunuz Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nün ilk başlama şeyi de uzun çalışma saatlerinin olması, düşük ücret alınması ve kötü çalışma şartlarına karşı greve gitmeleri yüzünden başlamıştı. 129 kadın arkadaşımızı maalesef yangında kaybetmiştik. Bu kadınlar bize hak mücadelesinin simgesi oldular. Ben bir ordulu kadın olarak arkadaşlarımızla beraber sahadayız. 7/24 sahadayız. Biz istiyoruz ki eşitlik, emek, özgürlük ve hak mücadelesi sadece biz sırtlanmayalım bunu. Bize bu konuda destek veren erkek arkadaşlarımızla beraber büyük yükü taşımamız gerektiğini düşünüyorum. 8 Mart'ın bir kutlama günü olmadığını, emeğimizin, haklarımızın eşitlik mücadelemiz için bir isyan günü olduğunu düşünüyorum. Kadınların Türkiye'de ne yazık ki emeği görünmez kılınıyor, sesi bastırılıyor, hakları gasp edilirken biz özgürlükten, eşitlikten söz edemeyiz diye düşünüyorum. Eşit, adil, sömürüsüz ve laik bir ülke için kadın kolları olarak, Cumhuriyet Halk Partisi kadın kolları olarak biz sahada üzerimize düşen görevi yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Bu örgütlü bir mücadele olacağını düşünüyorum bu çalışmaların. Sadece bizim sahada olmamız yetmeyecek. Bize de katkı sağlayacak bütün kadın arkadaşlarımıza kapımızı açtık. Çalışmak, bizimle sahada çalışmak isteyenlerle mutlaka irtibat halinde oluyoruz. Mücadelemiz bitmeyecek, öyle görünüyor. Zaten her geçen gün daha kötüye gidiyor Türkiye'deki kadınların durumu. İstanbul Sözleşmesi en büyük can simidimizdi biz kadınların. Ve biz neyle övündük? İlk imzacı olduğumuzla övündük. İstanbul'da yapılan bir anlaşmaydı ve biz övündüğümüz şey ilk biz imzacı verdik. Ama bir gecede de biz ne yazık ki bu anlaşmadan çıktık, çıkartıldık. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmak demek kadın hakları ve toplumsal eşitlik açısından ciddi kayıplara yol açtı bizim açımızdan, biz kadınlar açısından.
Hukuki güvencemiz zayıfladı. Kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddet mücadelede devlet üstüne düşen görevi bir nebze olsun azalttı. Eskisi gibi bir güvence sağlayamıyor bize. Dolayısıyla 6284'te diğer bizim kanunumuz, bizi koruyan bir kanun, bu da tehlikeye gitti ve şey açıldı, tartışmaya açıldı. Bir bakıyoruz davalara, takip ettiğimiz davalar emsal davalara bakarak yol almaya çalışıyor. Maalesef şiddet ve failler emsal davalara bakarak cinayet işliyorlar, yaralama yapıyorlar ve biz bunun önüne geçemiyoruz. Ülkemiz ne yazık ki bunun önüne geçemiyor. Bence tamamen bu geçemiyor değil, bu kadın cinayetlerinin politik olduğunu düşünüyorum ve gerçekten önüne geçmek istese devlet bunu, hükümet bunu mutlaka yerine getirir diye düşünüyorum.
Kuşkusuz. Çok iyi bir özet. Tebrik ederim. Çok zamanımız kalmadı ama tabii ülkenin içinde bulunduğu sorunların kadınlar üzerindeki yansıması da bizim açımızdan önemli. Başta koşulların geldiği noktada en büyük ıstırabı belki de yaşayan kadınlar.
Evet.
Hem çalışan kadınlar hem evde olanlar.
Maalesef. Evet.
Tabii ya bizim güvencesiz bir çalışma sistemi içinde öğütüldüğümüzü düşünüyorum açıkçası kadınlar olarak.
Kesinlikle.
Eşit işe maalesef eşit ücretlendirme hala oturabilmiş değil ülkede.
Kesinlikle.
Ama bir yandan da hani bu sene aile yılı ya biliyorsunuz.
<laughs> Evet.
Dikkate aldığımızda da ekonomik krizin yansımalarını evde de, işte de, her yerde de, sokakta da, markette de sırtlayanlar kadınlar oluyorlar. Size bu manada ulaşan mesajlar neler?
Kesinlikle.
Tespitlerinizi son olarak bizimle paylaşabilir misiniz?
Şu an gerçekten ulaşmaya bize market alışverişi için ulaşmak isteyen çok kadın arkadaşlarımız var. Bebek malzemeleri için mama ve bez takviyesi isteyen çok arkadaşlarımız var. Bazen elimiz kolumuz bağlı oluyor ama ben hiçbir şekilde geri çevirmemeye çalışıyorum gelen arkadaşlarımızı, kadın arkadaşlarımızı. Ekonomik kriz gerçekten çok iliklerimize kadar işledi ve bunun çözümünün bir an önce bulunması gerekiyor ve bu hükümet bu şekilde gitmiyor ne yazık ki. Artık insanlar aile yılı ilan ettiler ama bu ekonomik kriz boşanma sebeplerinin en büyük, en başında da bakıyoruz. Hani ekonomik kriz geliyor. Ekonominin düzelmemesi, geçen sene aile yılı ilan ettiler, emekli yılı ilan ettiler. Emeklilerin başına gelenleri gördük. Bu sene aile yılı ilan ettiler. Allah <laughs> hükümetten korusun mu diyeceğiz? Ne diyeceğiz Naime Hanım?
Gazabından korusun. Yani gazabından korusun.
<laughs>
Herkes tetikte zaten. Hakikaten maalesef.
Evet.
Yani aslında biz kadınıyla, erkeğiyle, çoluğuyla, çocuğuyla, öğrencisiyle, genciyle, yaşlısıyla güzel yaşamayı, refah içinde yaşamayı çok hak eden bir milletiz. O bir gerçek.
Evet.
Ama içinde bulunduğumuz durum tabii bizi hepimiz çok derinden hem etkiliyor hem üzüyor. Türkiye'de bu kadar toplumsal eşitsizliğin hala canlanarak, büyüyerek devam ediyor oluşu belki de önümüzdeki en büyük problemlerden bir tanesi.
Evet.
Çünkü kız çocukları okullardan alınıyor ve buna devlet göz yumuyor.
Göz yumuyor.
Göz.
Maalesef.
Evet.
Tarikatlara ve cemaatlere bırakıldı çocuklarımız.
Maalesef. Maalesef. İşte bunları hep yan yana yan yana yan yana koyduğumuzda da koca bir toplumun nasıl büyük bir erozyonla birlikte değil mi yok olup gittiğini
Dejenere edilmiş bir toplum haline getirildi ne yazık ki.
görüyoruz. Çok, çok.
Ama biz eşit, adil, sömürüsüz ve laik bir ülke için sahada olmaya devam edeceğiz. Tüm kadınlarımızın özgürce yaşayabileceği bir ülke için elimizden geleni yapacağımızdan kimsenin kuşkusu olmasın. Mücadelemiz bitmedi. Artarak, örgütlenerek devam edecek.
Son olarak çok zamanımız yok. 2-2,5 dakika kadar vaktimiz kaldı Nilgün Hanım ama ben çok merak ediyorum. Şimdi tabii bir seçim süreci, onun telaşı, heyecanı, çalışma azmi devam ediyor Cumhuriyet Halk Partisi örgütü içinde. İl, il, ilçe ilçe herkes çok çalışıyor. Ama biz biliyoruz ki Türkiye'nin bir gerçeği var. Yani bir parti siyasette eğer iktidar olabiliyorsa özellikle kadınların çalışmasıyla oluyor. Bunu geçtiğimiz günlerde bir kere de Cumhurbaşkanı Erdoğan örgütteki kadınlarına seslenerek artık evlere giremiyorsunuz, yeteri kadar sonuç alamıyorsunuz gibi bir üstü kapalı eleştiriyle de bir kere daha gündeme taşıdı.
Evet.
Şimdi siz de büyük bir heyecanın parçasısınız.
Evet.
Neler yapıyorsunuz? Ayın 23'ünde oy kullanılacak, ön seçim yapılacak çünkü.
Ben bununla ilgili öncesinde size bir şey paylaşmak isterim. Bizim Çamaş ilçemiz var. Çamaş ilçe belediye başkanımız bir kadın. Karadeniz'deki şu an tek kadın belediye başkanımız. Az önce söylediniz ya, kadın çalışmasıyla alındı mesela Çamaş. AK Parti'nin kalelerinden bir tanesiydi o ilçemiz. Ama ev sektirmeden, ev ev kadın arkadaşları hiçbirisini ötelemeden, kucaklayarak o ilçede kadın arkadaşımız, kadın belediye başkanımız kazandı. Bu anlatmak istediğim, evet, nüfusa baktığımız zaman da kadın nüfus sayısı sanırım erkek nüfus sayısından bir tık daha fazla. Kadınları kazanmadan seçimi alma şansımız olmayacak. Diğer söylediğinize gelince biz şu an il olarak, il örgütü olarak 19 ilçemizdeki üyelerimizle irtibat haldeyiz. Kadın arkadaşlarımız üye aramalarına başladı. Evet, çok zor bir mücadeleyle karşı karşıyayız şu an. Bu örgüt olarak biz il örgütü olarak, Türkiye'deki tüm il örgütleri olarak ön seçimde adayımızın arkasında duracağız ve biz kararlı bir şekilde, dik bir şekilde Adayımızla beraber o güçlü fotoğrafı vereceğimizden kimsenin kuşkusu olmasın. Bu konuda üye çalışmalarımızı yapıyoruz.
Şahane. Sayın Başkan, son bir şey daha sormamda fayda var. Sayın Genel Başkan bugün katıldığı bir canlı yayında da altını çizdi. 1 milyondan fazla üyenin oy kullanması yönünde bir talebi var. Yani aslında tabii yekpare, tek vücut Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün büyük bir desteğinin bir mesaj olarak kamuoyuna verilmesini istiyor bu ön seçimle beraber. Cumhuriyet tarihinde
Çok doğru. Evet, çok doğru.
sizce katılım ne olur? Ordu açısından bakıldığında katılım oranını ne düşünüyorsunuz? Yüksek olacak mı?
Biz elimizden geleni yapacağız bu konuda. Ordu olarak dediğim gibi 19 ilçe çalışmalarımız çoktan başladı. Üyelerimiz aranıyor ve bu konunun gerçekten önemli bir şekilde altı çiziliyor. Biz elimizden gelenin en iyisini yaparak o konuda Sayın Genel Başkanımızın istediği minvalde bir fotoğraf vereceğiz.
Peki.
Ben il örgütüme güveniyorum bu konuda.
Ne güzel. Çok teşekkür ederim katılımınız için. Büyük katkı sağladınız. Kadınları, kadınlarımızı, sorunlarını, sıkıntılarını dile getirmeye gayret gösterdik. Müteşekkirim. İyi ki geldiniz. En kısa zamanda yeniden
Ben teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ediyorum il örgütüm adına, kadın kollarım adına.
Evet.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Sağ olun.
Selamlar, kolaylıklar. Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi Ordu İl Kadın Kolları Başkanı Sayın Nilgün Yılmaz canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu.
Sağ olun.
Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız.